kaç müfler üç 3 dileğini dile <laughs> <türüyorum> Sa... <laughs> <not babies. gülüyor> <laughs> biraz Bas, bas, tamam. Ama çocuk gelene kadar Ay, da bir onlar? Onlar da yok dedim çocuk gelene kadar o bitiyor. Bir adam ya? Efendim? Video çekmiyormuş ya. ya. Ya sen çektin mi video? Yok video çekiyorum. Aynen. Sonra bana at. Hayret evet, doğru. Mira, sevgili annem. ne ya, bitirle. Aa! Şey <laughs> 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 tamam hadi. Evinay, mutlu yıllar sana. Aşkım, doğum günün kutlu Hadi görüşürüz. Bir resim Dur, bir tane bir çek ikimizin. Pastanın yanında. Şöyle sen şu şekilde de ki sen yüksek görünürsün. Dayın bu hale geleceksin ha. He. Bak kızım var ya, bezen. Nereye bakacağım? <laughs> <laughs> nereye bakacağım? Babaya bak ha? aşkım. Yani, sen ha? sen de git. Tamam hadi yani şey yapalım. Biz, biz. Siz buraya hepimiz sarsınız herhalde ya. Kalanları da yerde indiririz. Tamam yeter hadi. Ama çekiyor mu sen doğum şey yapıyor sana? Resim <laughs> ya, ya, <süredir>. <laughs> git. Ya git? Git ben çekeyim Git şey çok da parlak çıkartıyor. <laughs> Emine kalk. Ne <be> yapacaksın ki <laughs> Aşkım kalk. Emine kalk. Bir Ben sağ <laughs> de. Ne, Hadi, Buraya bak, ha. ha. <target kişi> bak, ben video çekiyorum aşkım. İbo, gel bir gel. Yerlerine resim çekeyim İbo. Gel, gel. Ne gel, gel. Dur, dur, ben gireyim. Ben Dur, bekle. Yeah. Şey şu video bir çekeyim. Biraz çekeyim. Ne yapacaksın? Ne Bakarken çekeyim. Hala ben anne meske. Tamam. <laughs> e ee, dene la buraya bak aşkım ben video alıyorum. <laughs> buraya bakayım. <laughs> buraya bak evine. <laughs> hmm. Baba. Tamam. Abi, <laughs> Baba. Kız tam dışarı. <laughs> Poşetini aç sonra evlen. Aç yani sonra aç. Onun içinde damla hapla getirmiş. Mali el aç. Anne. Aç, aç aç. Aç aç. Hediyelerini aç aşkım. Hediyelerini aç, aşkı. aç. Aç, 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 aç. edeyim mi? Bapu şunları alsın. Tek tek çıkar. Canlı yayın mı? He iyi yok. Normal değil yok. Şunları bir yere koyayım. Aç çakalak kavaşmış ya. Ha. Emre aç bak bakalım. Güzel, teşekkür et, et abla. Ya, Aplı, yok, yok. Yok, yok, yok. Abla teşekkür et aşkım o damla abla gitmiş. Göster bize. Teşekkür ederim. Bize göster aşkım hediyeni. damla abla onu da göndermiş. Ha. Ha. Uy Ağla bir şey kırdı. Işte. Bebeğini aç. Ağaç. Aç. Ee, ne yok şey de ablankini aç. Bebek zaten göstermişim. Ha, ne, ha, ha, Aç hadi bakalım. Böyle can çekmen lazım. Kim? <laughs> ne iyi bir bakalım. Çıkıyor. Çıktı. Oo, hey, hey, hey. Ay, Ay çok hey, güzelmiş. Hey, hey. Hatice abla getirmiş Mali. Wow, kemeri de var mı? Ay çok güzel. Vay vay vay. Çok teşekkürler. Tamam <laughs> bitti. <laughs>